Bütün dalış noktalarımızda en azından senede bir kere de olsa temizlik yapıyoruz. Bu bölgede sürekli biz ne kadar temizlersek temizleyelim, balıkçılar tak, e, takılma riski çok yüksek olan yerlere bile ağ atıyor. O ağların çoğunlukla aşağıda taşlara veya kayalıklara takılıp kalıyor suyun altında. Bu da e, yukarı al- alamadıkları için hem dalış noktalarına hem de e, sualtı canlılarına çok büyük zarar veriyor. Çektiğimiz e, ağın içinde yengeçler, işte kabuklu e, salyangozlar, pine kabukları, süngerler, poseidonyalar e, ve daha ağın içinde bir sürü göremediğimiz, gözle göremediğimiz kabuklu canlılar var. Bence tabii ki doğanın en büyük istilacısı insan. Yani şunu yapan da, suda bırakan da, zararı veren de tamamen insan. Biz e, istilacı türlerden bahsediyoruz ama istilacı türler de e, neden istilacı tür diyoruz? Diğer canlılara, diğer balıklara e, zapt e, bölgeden kaçırdığı için veya yok ettiği için. E, İnsanoğlu bunu zaten yapıyor. Ağları atıyor ve ağlar sürekli avlanıyor. İşte bu gördükleriniz şu andaki ağdan çıkmış e, canlılar. Yaklaşık iki gün önce ölmüş bir yengeç, bacakları kolları ağa takılmış ve kendini kurtaramamış.